Kanyona geldik. Araçlarımızı uygun bir şekilde park edelim diyor. Araçları dik park edin da. Tamam, park ettik. Yani Küpkaya Kanyonu'nda önce bir köprü. Burada birçok rotalar var tabii ki gezilecek. Ama kanyon mu kanyon yani. Şuraya bakalım isterseniz.
Bak bak. Evet.
Akşam saat 3.30-4'lere geliyor. Küpkaya Kanyonu'na da inelim dedik. Küpkaya Kanyonu'na. Ohtamış Şelalesi'nden biraz daha yakın Ulubey'e böyle gibi. Şimdi burayı biraz daha düzenlemişler. Şöyle bir yürüyüş yolu yapmışlar. Tabii burada bir sürü rota var gezilmesi gereken. Ama biz geldiğimizde bir sonbahardı. Yapraklar dökülmüştü. O zaman bu denli güzel bir manzara yoktu. Hakikaten şimdi iyicene irdeleyerek ben kanyona baktım da insan biraz ürperiyor. Ama yaz dönemi aşağıdan ben biraz böyle macera perestvari oraya girelim diye düşünüyorum ama gerçekten ürpertici bir kanyon. Buraya da bir yürüyüş yolu yapmışlar. Yürüyüş yolu üzerinde de meşhur, evet, olması gereken ilan, araç girişi, alkol kullanmak, rahatsız edici davranışta bulunmak yasaktır desek de bizim insanımız bazen pisliklerini bırakıyor, biz bırakmayacağız. Hadi bir gidelim. Çok da güzel parke taşı yapmışlar ya. Hadi ben sevdim bu işi. Hadi.
Ya.
Su da iyi ama daha kıştan yeni çıktık. Yaza daha girdik girmedik gibi bir şey. Su bol. Harika bakın. Aman suya bak ya. Hakikaten su iyi akıyor ya.
Güzel akıyor, evet.
Evet.
İyi biçmiş.
Dedik ya yolun kenarları hep fındık bahçesi. Fena da değil be fındık ya. Ama vatandaş çok güzel temizlemiş ya bahçesini.
Seyrek onda. Tabii tabii, tam mevsimi.
Evet. Aa, yürüyüş parkuru gidiyor. Öyle az buz değil herhalde Ayşegül Hanım.
Evet.
Alabildiğine o lahanalar.
Karadeniz'in olmazsa olmazları.
Evet. Akasya da almış başını gitmiş vallahi akasyaya. Bir de kenarlara demir korkuluklar takmışlar ki harika olmuş ya.
Evet, burada erik var.
Bekleme hazırlama alanı zipline yapmışlar. Bizden sonraki nereden epey bir yerden kanyonun üstünden karşıya gidiyorsun. Evet. Cesaret olan denesin. Ayşegül Hanım gidiyorsun.
Evet.
Aşağılara iniyorsun yani.
İniyorum yavaş yavaş.
Ha, kanyona doğru iniyor burası.
Evet.
Mustafa Küçük çalıyor.
Aynen.
Aa, masalar var, kamelyalar var.
Evet.
Hoş geldiniz diyorlar tabii ki. Bir kıyıdan hoş geldiniz. Birinci parkura geçelim bakalım. Bayrak var burada. Burada taşın üstüymüş ya. Hem Ayşegül Hanım taşın üstü diyor burayı.
Aynen taşın.
Oo, güzel manzaraymış. Taşın üstü gerçekten güzel manzara ya.